Nasıl sizleri eğlendirebiliyorsak ne mutlu bize. Sağ olun, var olun. Devam Hakan ben. Ana, benim koca karı bir tane daha buldum. Çok cesaretlidir bu. Bir devam Hakan koca karının bulduğu ortanı bir oynayıverek biz. Çalgıcılar bir çalayım bakın şöyle. Öküz doğru, çamayla.
Öküz.
Benim ama
Erik dalı eğmeli, göbek göbek eğmeli. Erik dalı eğmeli, göbek göbek eğmeli. Yarim bana darılmış, kime boyun eğmeli. Yarim bana darılmış, kime boyun eğmeli. Haydi haydi git olma, akşama bize bir ağla. Akşama bize gelmezsen sabaha kadar olmaz.
Beni çok severiz.
Ana, benim ev orta yerden kayboldu. Efendim geliver bakayım. Çabuk gel bakayım. Abo, abo. Vallahi benden gencini buluyor, gördün mü sen ha? Ya seni, seni beğendi, yakışıklı gördü biliyor musun? Ben ihtiyarlıysa gördüm seni gözlüklü. Bir oyun oynamayınca bu bırakmaz. Oynarsın değil mi? Oynamazsın kurtuluş yok. Bunlar. Çalgıcı bir çal bakayım bu. Benim ben buldum bir oynayıversin.
Şimdi damat deve bindi. Şimdi bu damadı indirecek bir adam lazım.
Bir geldi. Dur. Sayma.
Ha. Biri kıstırdı. Kıstır. Ha bir tane var enişte. Ee, hadi bakalım. O nerede? Bak say. İçindekiler.
Dur. Dur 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 dur.
Hadi.
İsa abi.
Son.
İsa abi.
Bak sakat sakat gelin hanı girersin damat bey. Bilmem. Benim İsa'm kalmadı gari. Ha Karayaylanın tepesine çıktı, sen haberin yok mu? Bak gidiyor bak son. Hadi. İki tane yeter görmediler.
Gösterin bakayım bir.
Ha bak biri gösterdi. Kıstır bakayım devam. Ha. Bak ikiden çıkardı bak. Ben gördüm. Ha. Kıstır. Aç ağzına. Aç ağzına. Ha. Isır devam. Ha. Ih devam. Bak bak gördün mü? Parayı görerse uslanıyor bunlar. Ha gördün mü? Ha. Hüseyin Bey sen bilmek ister misin? Duymadım. E, içinde rahatın iyi değil mi? Ben biniveremiyorum. Neden? Biniyorum. Bu devenin sahibi benden beni haşeret davranıyor. Vallahi hem nasıl kar. Şimdi güzel bir devenin oynayacağı havlu adam çalıvereyim, oynayıverek, veda ediverek gari.